Muhasebe derslerinde konumuz muhasebe fişleri. Muhasebe fişleri arkadaşlar, YMY defterine başlarken bahsetmiştik. YMY defterine kayıtlar yapılmadan önce muhasebe fişlerine düzenlenir. Muhasebe fişlerinden de YMY defterine aktarılır. Kolaylık sağlaması amacıyla düzenlenir muhasebe fişleri. Muhasebe işlemlerinin YMY defterine yazılmadan önce kaydedildiği, yetkili kişiler tarafından imzalandığı ve YMY bilgilerini içeren fişe muhasebe fişi denir. Şimdi uygulamada şöyle olur arkadaşlar genelde. İlk önce bir belge gelir. Muhasebe mali işlem bir belgesi, fatura, fiş neyse. Bunlar ilk önce muhasebe fişine kaydedilir. Çıktı alınır. Bunu mali müşavir veya yetkili kişiler kontrol eder. Doğruysa sorun çıkmaz. Yanlışsa bu muhasebe fişi tekrar düzeltilir. Ve belli dönemlerde bu muhasebe fişlerinde biriken kayıtlar YMY defterine çıktı olarak alınır. Ve böylece YMY defteri düzenlenmiş olur. Yani muhasebe fişi YMY defterini düzenlemeden önceki kolaylık olması amacıyla getirilen matbu fişlerdir. Muhasebe işlemleri YMY defterine doğrudan kaydedilebilir. Doğrudan kaydedilebileceği gibi muhasebe fişleri yardımı ile de kayıt yapılabilir. Ama zorunlu bir şey yoktur arkadaşlar. İlla muhasebe fişine kaydedilecek, sonra da YMY defterine kaydedilecek diye bir şey yoktur. Direkt YMY defterine de kaydedilebilir. Ama genelde dediğim gibi muhasebe fişlerine ilk önce kaydedilir. Sonra YMY defterine toplu bir şekilde kayıtlar dökülür. İşlemler önce belgelere dayanarak muhasebe fişine, buradan da YMY defterine kayıt yapılır. Muhasebe fişleri 3 tanedir arkadaşlar. Bunlar kasa tahsil fişi, kasa tediye fişi ve mahsup fişidir. Şimdi bunları kısaca açıklayalım. İlk önce kasa tahsil fişi. Kasa tahsil fişinde arkadaşlar işletmenin kasasına giren paraların nerelerden, hangi nedenlerle alındığını ve hangi hesaplara alacak kaydedildiğini gösteren fiştir. Tahsil fişi kasaya para girişi olduğu zaman kullanılır. Şimdi arkadaşlar burada bizim bilmemiz gereken, şimdi muhasebe paket programlarında kasa tahsil fişini veya diğer fişleri düzenleyebilmek için bir kere zaten YMY defterine kayıt yapmayı bilmemiz gerekiyor. Yani kayıt mantığını bilmemiz gerekiyor. Yani genel muhasebedeki hesapları bilmeden, YMY defterini kayıt yapmayı bilmeden, büyük defteri bilmeden zaten paket programdaki muhasebe fişini düzenlememiz mümkün değildir. Ama biz bu kayıt mantığını bilirsek bütün muhasebe paket programlarındaki fişlere zaten kayıt yapabiliriz. Şimdi tahsil fişinde arkadaşlar diyor ki kasaya para girişi olduğu zaman kullanılır. Şimdi kasaya para girişi olduğu zaman arkadaşlar varlık hesabı olduğu için kasa hesabı borçlanır. Her zaman artar para girişi olduğu için. Diğer hesapta alacaklıdır.
Dolayısıyla kasa tahsil fişi genelde şu şekilde gösterir. Yani borçlu hesap, bakın burada kırmızı alanda belirttiğim hesap, borçlu hesap kasa hesabı devamlı olacağı için bu hesap bölümünü silmiştir. Bilgisayar programları, paket muhasebe programları. Sadece bizden alacaklı hesabı ister. Ama bu nerede? Tabii ki kasa tahsil fişinde. Yani kasa tahsil fişi arkadaşlar şu alttaki şekil gibidir. Borçlu hesap yoktur. Bizden sadece alacaklı hesabı ve alacak tutarını ister. Bilgisayar otomatik olarak borçlu hesabı kasa olarak zaten kendisi kaydeder. Çünkü niye? Siz kasa tahsil fişini açmışsınız. Eğer bu kasa tahsil fişi ise demek ki kardeşim bizim borçlu hesabımız 100 kasadır. Onu bilgisayar kendi yazar. Bizden sadece alacaklı hesap yazmamız istenir. Onu da hangi hesapta yazarız. Yani bize kolaylık olur. Kasa tahsil fişi budur. Borçlu hesap devamlı 100 kasadır. Kasaya para girişi olduğu zaman kullanılır. Hani paraları tahsil ettiğimiz zaman oradan aklınıza gelsin. Tahsil etmek, para almak demektir. Tahsil ettiğimiz zaman kullanılır. Borçlu hesap devamlı 100 kasa olacağı için bilgisayar paket programlarında veya tahsil fişinde matbu formlarda borç kısmı gitmiştir. Çünkü bu otomatikman 100 kasa olacağı bellidir. Sadece bizden alacaklı hesabı yazmamız istenir. Şimdi diğer fiş kasa tediye fişi. İşletmenin kasasından çıkan paraların hangi nedenlerle ödendiğini ve hangi hesaplara borç kaydedildiğini gösteren fiştir. Tediye fişi kasadan para çıkışı olduğu zaman kullanılır. Kasa tahsil fişinin arkadaşlar tam tersi. Burada da 100 kasa hesabında para çıkışı, bakın ne diyor? Kasadan para çıkışı olduğu zaman. Yani kasadan para çıkışı olduğu zaman arkadaşlar 100 kasa hesabı devamlı alacaklanır. Çünkü paramız azalıyor. Varlık hesaplarında azalışlar alacağı kaydedilirdi. Devamlı azaldığı için paramız her zaman 100 kasa hesabı tediye fişinde alacaklıdır. Dolayısıyla bu da kolaylık olması amacıyla alacaklı hesap sarı bölüm gitmiş. Sadece bizden borçlu hesabı istiyor. Çünkü otomatik olarak alacaklı hesabı kendisi 100 kasa hesabını yazıyor tediye fişinde. Mantık budur. Tahsil fişinde tam tersiydi. Tediye fişinde de açtığımız zaman alacaklı hesabı 100 kasa yazıyor. Bize hiç sormuyor bile. Sadece bizden borçlu hesabı, diğer hesabı ve tutarını soruyor. Diğer fiş arkadaşlar mahsup fişi. Mahsup fişinde de kasa hesabını ilgilendirmeyen, başka bir ifadeyle tamamen nakit olmayan işlemler için düzenlenen fiştir. Mahsup fişi kasaya ne para giriyorsa ne de para çıkıyorsa kullanılır. Yani mahsup fişi arkadaşlar normal YM maddesi şeklindedir. Borç da vardır, alacak da vardır. Hem borçlu hesabı ister hem alacaklı hesabı ister. Çünkü mahsup fişinde genelde kasa olmadığı zaman kullanılır. Kasa hesabı dışındaki hesaplar kullanacaksak mahsup fişini açarız. Yani kasaya para girmiyorsa veya kasadan para çıkmıyorsa, yani tahsil ve tediye fişini kullanmayacaksam mahsup fişini açarız ve kullanırız. Uygulamada arkadaşlar genelde herkes kasa olsa da olmasa da mahsup fişini kullanır.
Kasa tahsil ve kasa tediye fişlerini genelde kullanmazlar ama fişlerin ayrımı arkadaşlar bu şekildedir.